Herkese merhaba arkadaşlar, ben TAHDO. Arkadaşlar bugün Minecraft Parti karakterlerinin gerçek yüzüne bak. Evet la. İlk olarak arkadaşlar kimsesiz kız var burada. Ondan sonra hıp hızlı Sonic Boom var. Alemin hızlısıyız. Herkesin hastasıyız la. Ondan sonra arkadaşlar burada Jerry var. Umarım Tom gelmez. Umarım seni yanlışlıkla ezmem bak. Lütfen ezmeyeyim ya. Çift kılıçlı iskelet var arkadaşlar. Şuna bakın ya. Acaba gerçek yüzü nasıl bunun? Hasan Usta var arkadaşlar. İnşaatlardaki betonları tam yapan. Eksiltmeyen adam gibi adam ya. Ula inşaattaki betonları niye eksiltiyorsunuz la? Aa, niye la? Niye la? Niye? Sakin ol TAHDO, niye bu kadar kızgınsın? Yoksa yenilmekten mi korkuyorsun? Ula sana mı yenileceğim ben la? Şu tipe bak la. Ve son olarak da arkadaşlar Karton Cat'in gerçek yüzü var. O zaman başlayalım. Silahlarımı da getirdim. Hepsiyle birlikte hazırım arkadaşlar. Şöyle bak. Piu piu blasterım da bile var. Sıkarım bile var. Sıkar. Sıkıyorum bakın. Ula hayretler içerisinde izliyorum seni la. Daha dur Johnny. Bakın hala kanalımıza abone olmayanlar varsa kanalımıza şimdi abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurun, abone olup tüm bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsa abone ol butonuna kafa atıyorum la. Ana Johnny ne yapıyorsun la sen burada? Burada niye bak? Derin düşüncelere daldım ve hayatı düşünüyorum. Ben artık bir yazar olacağım. Ben artık bir edebiyatçı olacağım. Ben artık bir felsefeci olacağım artık TAHDO. Ben de olayım mı? Hayır sen olma. Bir tane yeter. Pasta yiyeceksen gel. Yoksa Johnny ben diyet yapıyorum. O zaman sana iyi düşünmeler. Ee, galiba arkadaşlar budur Johnny. Biz neyse gidelim bakalım o zaman. Emin misin la gelmeyeceğine? Eminim. Tamam o zaman gidiyorum. Son kez emin olduktan sonra arkadaşlar hazırlarsanız bakalım. İlk olarak kimsesiz kız var arkadaşlar. Gelin şunun tatlılığına bak ya. Arkadaşlar oyunda çok tatlı. Bakalım gerçek yüzü de nasıl görelim bakalım. <gasps> Allah şuna bakın arkadaşlar, şu tatlılığa bakın. Ben on üzerinden yüz verdim ben buna. Çok gerçekçi bir gerçek yüz ve çok iyi bir gerçek yüz. Ula helal olsun, helal olsun. E, ben niye ula sıkarım var. Kimsesizin kızın gerçek yüzü. Böyle arkadaşlar size de puan verip yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Kimsesiz kız için videomuzu beğenin arkadaşlar. O zaman sırada Sonic Boom. Hızlıyız. Her yerde mızlıyız. Değil mi Sonic Boom? Hadi bakalım. Vay be dostum hızlısın. Dostum bugün Flash'la kapışıyorduk. Kimse beni geçemiyor. O zaman sen bir kişiyi unutmuşsun. O da ben. Dostum bu insan formunla yapacağından emin değilim. Ula zaten ben de emin değilim la. Bakalım Sonic'in gerçek yüzünden arkadaşlar görüp Vur! Ara Sonic koşu. Hem de sonsuz bir düz çizginin üzerinde. O çizgi de yok ama neyse. Neyse onun üstünde koşuyor. Ee, izliyorum şu anda. Bakalım ne zaman duracak.
A few moments later. Uh. Two hours later.
Late.
La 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 la. Ey.
The next.
Ula bu durmuyor, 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 durar da gidiyor. Belki diğer yüzlere bakarken durar yani Sonic. Bu ne, bu nasıl bir video? Dostum o sonsuz video. Sağ olasın, onu ben de fark ettim. Neyse arkadaşlar, o yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Ben dokuz değil doksan veriyorum. Ya işte bu. Sıradakine geçtik. Sırada arkadaşlar Jerry var. Görüyorsunuz ne kadar da küçük arkadaşlar. Oyunda zaten küçük olması gerekiyor. Fare arkadaşlar Jerry. Ama küçük olduğuna bakmayın. Zekası Johnny'den bile, benden bile daha büyük. Ulan Johnny niye öyle bakıyor? Canım istiyor. Bakarım. İyi la bak o zaman. Bakalım Jerry'nin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Açıyorum. Açtım bakalım. Ana bu ne la? Orka şuna bakın ne kadar da tatlı la. Arkadaşlar görüyorsunuz Jerry'nin gerçek yüzü. Böyle arkadaşlar, şu tatlılığa bak. İnanılmaz bir tatlılık vibe'ı. İnanılmaz. Hem de mega inanılmaz. Herkes on üzerinden kaç veriyor arkadaşlar, yorumlara yaz. Ben buna doksan veriyorum. Sonic'le aynı puanı veriyorum arkadaşlar. Sizler kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi de abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Eğer kanalımıza abone olmazsanız ve videomuzu arkadaşlar beğenmezseniz, bir de bildirimleri açmazsanız arkadaşlar yeni videodan haberdar olamazsınız. O yüzden yeni videodan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar hemen kafa atmayın duvara. Sakın ha böyle bir şey yapmayın. Siz abone olun. Abone olun. Abone olun basın. Bu kadar yeterli olur. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Jerry'yi de ben yesem. Ulan ne yapıyorsun lan? Ulan Johnny mizah lan mizah, şaka şaka. O zaman sıradakine geçelim. Sırada kim var? İki kılıçlı iskelet. Şuna bak bakalım, sen nereden geldin? Clash Royale'den mi?
Abi ben Clash Royale'den gelmedim ki ya. Ben seni öldürmeye geldim ya.
Ula ben size ne yaptım? Ne yapmış olabilirim ya?
Ya ya kalbini alacağım ben senin. Bu duvardaki insan iki tane var. O da Johnny ile sen. Kalbimi kendime kalp takacağım ya. Kendime organlar takacağım.
Ula bu nasıl fantazi? <laughs> Psikopat mısın lan sen? O psikopat deli midir nedir? Git ya, biz senin gerçek yüzüne bakacağız. Sen ne diyorsun bana burada ya? La la gel la. Bir de vuramıyor. Gel lan seni elimle döv. <laughs> Bu nasıl bir arkadaşlar? Bu nasıl bir yani kapışmadır? Kapışmayı da bilmiyor. Hiç vuramıyor. Şuna bakın. Anne neden sen hiç savaşmayı öğrenmedin mi? Neyse arkadaşlar şunu bir yenelim ya. Benim yine yiyecek organlarımı ne alacakmış? Yemeyecek de yiyemez zaten. <laughs> Ağzı ağzı yok yazık adamın ya. Ama organlarımı alacakmış. La benim organlarımı alma. Ben organlarımı başlayacağım la. Başlayacağım. Git la buradan. Git. Allah Allah, psikopat mısın? Al bakalım, al. <laughs> Scar. Blaster. Blaster.
Allah. Al bakalım. Gel la buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan bakalım buraya.
Abi gel bakalım. Organını ver ya. Ben lütfen organsız yaparım ki. Yani öyle bir şey yapamam. Anladın mı? Hadi bir tanesini keseyim ya. Lütfen.
Oğlum sen psikopat mısın la? Sen kim yolladı bana? Deli misin? Nesin la? Allah psikopatlar da bize yolluyorlar ya. Valla psikopat deli ya. Bakalım bu psikopat delinin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar görelim. <laughs> Bu ne la? Şunun tipe bakın. Adam oturmuş keyif yapıyor ya. Ne güzel keyif yapıyormuş. Ondan sonra burada düşünürken demiş ki benim niye organlarım yok demiş. Gelmiş bana musallat oldu ya. Ula deli psikopat seni. Deli psikopat la. Deli psikopat. Arkadaşlar bu deli psikopatlar bana neden yoğunlaşıyor anlamıyorum. Anlamıyorum. Arkadaşlar bizler harikayız. Görmüş olduğunuz gibi sizler çok video beğendiniz ve kanala abone olduğunuz için bunlar böyle bana musallat oluyor. La, İskeleti gerçek yüzüne baktıktan ve puanladıktan sonra ben sekiz veriyorum. Şimdi sırada Hasan Usta var. İnşaatlardaki betonları eksiltmeyen adam gibi adam. Yani adamsın lan Hasan Usta. Senin sayesinde herhangi bir deprem olsa binamız yıkılmaz. Çünkü çünkü her şeyi tamı tamına yapıyorsun ve deprem yapıyorsun. Sana helal olsun. Alın yani ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ayrıca şefim ben yani, herhangi bir bina yemek isteyen olan canavar varsa gelip bana söyleyebilir. Ne, ne diyorlar Hasan Usta? Ana şef. Arkadaşım millet kafayı yemiş la. Adam bina yedir diyorlar. Bina. Neyse Hasan Usta işine karışamayacağım. Binayı yedirtiyorsan yiyen canavarlar varsa onlara afiyet olsun. O zaman arkadaşlar Hasan Usta'nın gerçek yüzüne bakalım. Hasan Usta dediğim adam gibi adam. Bakalım gerçek yüzü nasıl? Adam gibi adam işte. Hasan Usta bu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi İnşaatların nasıl olduğuna bakıyor. İşleyişine bakıyor ve planları harfiyen uyuyor. Doğru yapıyor. Hasan Usta böyle bir adam arkadaşlar. Hasan Usta için ben toplam bin puan veriyorum arkadaşlar. İnşaatları çok güzel yaptığı için. Ulan bize böyle adamlar, adam gibi Hasan Usta, adamsın lan. Hasan Usta benim villalarımı yapmıştı. yedi bin altı yüz seksen sekiz villamın hepsini o yaptı. Adam gibi adam. yetmiş yedi bin tane gökdeleni de o yaptı be. Ne? Ne diyorlar? Adama bak la. Neyse sıradakine geçelim. Hasan Usta'ya da puan verdiğimize göre. Arkadaşlar kanala abone olduğunuza göre. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Sırada Karton Cat var. Gel bakalım kapışak la hadi. Zaten kapışacağız merak etme. Gel lan buraya. Gel hadi. Gel ben hazır. Bak gel hadi gel. Ana geliyorlar harbi. Geliyor. Bekle al bakalım. Piyo, piyo. Şöyle al bakalım. Piyo, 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 piyo. Al blaster al bakalım. Blaster mermisi al birazcık arkadaşlar. Şöyle uzaktan bunu vuralım. Ondan sonra kılıç baltamla onu hemen etkisiz hale getireceğim. Merak etmeyin. Al bakalım. Al bakalım. Birazcık balta hasarı al bakalım. Seni gidi pislik Karton Cat. Her zaman yeniliyorsun Karton Cat. Artık alış be la. Alış, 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 alış la. Neden hep böyle arkadaşlar bunlar? Anlamamış değilim. Anlamış değilim adı adı.
Al bakalım. Al bakalım. Uaa, uaa. Al sana bakalım Karton Cat. Al sana. Ula bu hala koşuyor mu la? Allah Allah. Neyse arkadaşlar şöyle bunu yenelim biz en iyisi. Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle oh, kimsesiz kızı korumalıyız arkadaşlar. Karton Cat onun yanına gelemez. Aferin. Böyle al bakalım. Kimsesiz kızın yanına gelemeyecek. Bakalım gerçek yüzü nasıl? Şöyle arkadaşlar paramını açıyorum. Hazırsınız. Açıyorum açıyorum açıyorum. <gasps> Aa, bu ne böyle? Ne kadar korkunç ve arkadaşlar hızlı bir fotoğraf çekilmiş. Kart Karton Cat sanırsam bu eve arkadaşlar girmiş ve çok kötü şeyler yapmış. Yani karton Allah Allah kart. Yenmeyi başardık arkadaşlar. Umarım arkadaşlar bu evde hırsızlık yapmamıştır ve birini öldürmemiştir ya. Öyle bir şey yap. Yine al bakalım al bakalım al bakalım al bakalım. Yapsam bile seni Türk polisine teslim edeceğim. Karton Cat'in de arkadaşlar gerçek yüzü böyle görmüş olduk. on üzerinden puanlamayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olsun. Videomuzu beğensinler arkadaşlar şimdi. Bakalım video beğeniliyor, kanalda abone oluyor. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sonuna kadar çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın dostlarım. Yani bu kadar. O zaman kanala abone olmayanlar kanala abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmasın. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Adios amigo.